Sığınak delici Hayalet iki. Türkiye, savunma ürünlerine sığınak delici bomba Hayalet ikiyi de ekledi. Dünyadaki emsallerine fark atan Hayalet iki, tüm testlerden başarıyla geçerek seri üretim aşamasına ulaştı. doksan metre derinliğe nüfuz eden Hayalet iki, yüz altmış metre yatay etki yaratarak infilak ediyor. Geçtiğimiz ay, İsrail ile İran arasında yaşanan çatışmalar sırasında Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e destek amacıyla İran'a attığı nüfuz edici bomba dünya gündeminde geniş yankı bulmuştu. Bu gelişme, Türkiye'nin benzer alandaki çalışmalarını da merak konusu haline getirdi. Milli Savunma Bakanlığı, M S B, Ar-Ge Merkezi'nden yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Hayalet iki nüfuz edici bomba, tüm testlerden başarıyla geçerek seri üretim aşamasına ulaştı. Yoğun hasar bırakıyor. Muadillerine oranla altıda bir oranla daha hafif olan ancak aynı etkiye sahip olan N B, sığınaklara ve yeraltı depolarına yoğun hasar bırakmak amacıyla tasarlandı. Amerikan yapımı benzer bombaların bir nokta sekiz iki nokta dört metre delme kapasitesine karşılık Hayalet iki, yedi metre etki kapasitesine sahip. Zorlu testleri geçti. Hayalet ikinin geliştirme sürecinde mühimmatın nüfuz kabiliyeti aşamalı olarak test edildi. İlk olarak sabit ray sistemlerinde yapılan denemeler, sonrasında hızlandırılmış sistemlere taşındı. Testlerde, sıradan C otuz beş sınıfı betonlar yerine nükleer santrallerde kullanılan C elli kalitesinde beton tercih edildi. Üstelik bu betonlar, içlerine yirmi beş milimetre kalınlığında nervürlü çelik örgü sistemleri yerleştirilerek güçlendirildi. Bu sayede mühimmat, en zorlu koşullarda bile performansını kanıtladı. Hedefte tek parça gövde. Hayalet iki, tek parça bir kabuk yapısıyla tasarlandı. Yapılan delme testleri sırasında gövde, ağır darbelere rağmen herhangi bir deformasyon göstermeden test alanından çıkarıldı. Bu da mühimmatın dayanıklılığını ve yapısal bütünlüğünü kanıtladı. Delme testlerinin ardından mühimmat, içindeki yerli üretim kimyasal patlayıcı dolgu ile donatıldı. Uçakla yapılan güvenlik testlerinin ardından Hayalet iki, Türkiye sınırları içindeki bir adaya bırakıldı. Yapılan testte mühimmat, doksan metre derinliğe nüfuz etti ve yüz altmış metre yatay etki yaratarak infilak etti. Elde edilen veriler, adanın arka kısımlarında dahi parçaların denize ulaştığını ve su yüzeyinden hava çıkışlarının gözlemlendiğini ortaya koydu. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.